Yeryüzünde gezin, görün, inceleyin. Yeni geldim. Hafta içinde Avrupa'daydım, Frankfurt'taydım. Öncelikle Frankfurt'ta bizleri nezaketle ağırlayan değerli Davut kardeşime, talebeme ve çok değerli Bayram ailesine buradan gönlümü, selamlarımı sunuyorum. Sonra Goethe Üniversitesi'nin değerli hocalarına ve değerli lisansüstü talebelerine bizleri ağırladıkları için buradan selamlarımı yolluyorum. Burası Goethe House, Goethe evi, Frankfurt'ta. Gezerken hiç bilmediğim birkaç şey öğrendim. Bu kırmızı şey içinde olan Nas suresi Goethe'nin eliyle yazdığı hat. Goethe'nin. Anlatabiliyor muyum? on sekizinci yüzyıl bir Batı aydını, yani şiirleri var, şair, romanı var, özellikle Faust, muhteşem bir roman, roman tarihinin klasiklerinden. Efendim, aynı zamanda çok yönlü bir bilim adamı, simyacı, kimyacı, fizikçi. Bizim evde Goethe'nin duvarımızda, mutfağımızın duvarında efendim laboratuvar şişesi asılıdır. Anlatabiliyor muyum? Hemen karşımda böyle. Dolayısıyla Nas suresi, Nas suresine hayran eden neydi Goethe'yi? Evet, bu soruyu sizin de sormanızı isterim. Kur'an deyince kuduran Müslümanımsılara kapak olsun diyelim. Evet. Kitabının kapağına Bakara yüz kırk ikinci ayeti ilke olarak koyan Joseph von von, öyle okuyorlar değil mi? Joseph von Hammer, ayetin mesajı şu: sahibi Allah olan Doğu Batı üzerinden kimlik savaşı yapmayın. Doğuculuk yapmayın, batıcılık yapmayın. Veyahut da batıcılık yapıp doğuyu sömürmeyin, doğuculuk yapıp batıya küfretmeyin. Doğularda, batılarda Allah'ındır. Bitti mi? Ama çok ilginç şu ayet, şu ayet, şu ayet. Evet. Çok ilginç değil mi? Kul lillahil meşriku vel mağrib.
Yehdi men yeşâ'u ila sıratın müstakim. De ki doğuda batıda Allah'ındır. Dileyen kimseyi Allah sıratı müstakime eriştirir. İşte Hamer, Hamer tarihi. Osmanlı tarihi yazdı bu adam. Hem de Batı'nın tüm merkezlerindeki arşivleri karıştırarak. Bu adamın da yanlışları var. Bu adamın da hataları var. Ama bizim tarihçilerin hata, yanlış ve kasıtlarıyla bu adamın hata, yanlış ve kasıtlarını kıyaslamaya kalksanız inanın bire on bile değil. Onun için bunu tarif, ta, tavsiye ediyorum. Bu ne? Hamer'in Viyana'daki kabri. Kabrin üstünde Yusuf, Hammer bin Yusuf yazıyor. Yusuf oğlu Hamer. Bu da kabri. Müslümanların kabir taşıyla kıyaslayın. Huvel baki. Baki olan sadece Allah'tır. Kullu nefsin zâikatul mevt. Ayet. Her can ölümü her an tatmaktadır. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ayet. Müslümanların kabir taşında ayetten başka her şeyi bulursunuz. Kaldı ki kabir taşına ayet yazmak değil, kitabının ilkesini ayetin üstüne kurmuş. Siz kaç tarihçi gördünüz? Kur'an'ın içinden seçilebilecek en ideal ayeti kitabının başına koyabilen. Evet, oryantalistlere küfretmeye devam. Kendinizi rahat hissedersiniz. Çok rahat hissedersiniz.